Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre'ciğim.
Celal Öğüt kimdir? Bize kendinden bahseder misin?
Celal Öğüt bin dokuz yüz seksen üç yılı Çumra doğumlu, üç çocuk babası, iş yeri sahibi olan kişi.
Abi şu anda ne işle uğraşıyorsunuz?
Şu anda Çumra Sanayi Sitesi'nde lokanta sektöründeyiz, gıda sektöründeyiz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki bu işte kaç yıldır icraat gösteriyorsunuz?
Bizim kuruluşumuz Çumra Sanayi Sitesi'nde bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren biz Çumra Sanayi Sitesi'nde hizmet veriyoruz. Tabi bu sektörde babadan oğula geliyoruz. Ee, kendim bildim bileli bu sektörün içindeyim. Bu şekilde devam ediyoruz Emre'ciğim.
Bu işi seçme sebebinizi biraz daha anlatır mısınız?
Bu işi seçme sebebimiz tabi babadan oğul olduğu için meslek hayatımızda gelip gittikçe, öğrendikçe bu mesleği biraz da kendimiz istedik, severek yapıyoruz bu işi. Bu şekilde devam ediyoruz.
Bu işte sizi en çok zorlayan şey nedir?
Bu meslekte bizi en çok zorlayan aceleci müşteri profili. Aceleci müşteri bizi çok zorluyor. Sonuçta biz bir yemek işiyle uğraşıyoruz. Bunu yapmamız, çıkartmamız, servis etmemiz haliyle zaman alıyor. Müşterilerimiz olabildiğince hızlı istiyor bizden. Bu şekilde bizi zorlayan müşterilerimiz var.
İşinizi değiştirme şansınız olsa hangi mesleği yapardınız?
Tekrar gıda yapardım.
Hangi gıda sektöründe hangi bölüm?
Aynı şekilde lokanta, yemek.
Geçmişe dair keşke yapmasaydım veya yapsaydım dediğiniz bir olayınız var mı?
Keşke okusaydım. Okudum ama devam ettiremedim. Ben kendim üniversite mezunuyum ama bu meslekteyim. Keşke okusaydım, daha iyi hizmet etseydim vatanıma, milletime. Ama bu mesleği de severek yaptığım için sıkıntı yok yani.
Bu meslekte en çok rağbet gören ürün nedir?
Bu meslekte en çok rağbet gören ürün, tabii biz sanayide olduğumuz için e, paket servis. Daha çok ekmek arası ürünler.
Genel olarak işi ve sektörü değerlendirebilir misiniz?
İş güzel, sektör daha güzel. Çünkü şöyle, biz her zaman şu politikadayız, şunu güderiz. Bir insan bir ayakkabı alsa altı ay giyer, bir pantolon alsa bir sene giyer.
Aleykümselam.
Ama yemeden bir öğün atlatamaz. Bu yüzden yemek sektörü dünyada bitmeyecek bir sektördür benim gözümde.
Geleceğe dair bu sektör veya başka bir sektörle ilgili büyük bir planınız, projeniz var mı?
Hedefim var, hayallerim var. Daha büyük bir yer, daha büyük bir restoran, daha çok hizmet, e, mesire alanı gibi daha güzel bir işletmeyi aklımdan geçiyor, planlıyorum.
İnşallah yakın zamanda olur. Hayatınızda tek işle alakalı değil, sizin hayatınızda yapmayı en çok sevdiğiniz şey nedir?
Doğa gezileri. Doğada gezmeyi çok severim. Özellikle akarsu başında oturmayı çok severim.
Bize bir tanesinden örnek verir misiniz? Hani en çok sevdiğiniz, severek gezdiğiniz bir yer.
Severek gezdiğim bir yer Ermenek. Doğayla iç içe, suyun kenarı. Ben suya çok hayranım. Su, benim için su olsun yeterli. Suyun başında oturmam yeterli benim için.
Ve balık severler için.
Ee, balık, çok balık merakım yoktur ama ben sadece suyun kenarında oturmayı seviyorum.
Abi hem bu sektör hem de yaşantıyla ilgili gençlere ne tavsiye verirsiniz?
Gençlere çalışsınlar, yatmasınlar. Hem hayat mücadelesi için çalışsınlar, hem kendilerini geliştirmek açısından çalışsınlar, okusunlar, bilgili olsunlar ama her okuyan bir yere gelecek diye bir şey yok. Kesinlikle bir sanat bileziğini koluna taksınlar gençler. Kendi gelecekleri ve ülkenin geleceği için çok önemli. Hep çalışsınlar, çalışsınlar. Başka bir şey yok.